Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size dolarda ve altında önümüzdeki dönemde fiyatlamayı etkileyecek Amerikan Merkez Bankası'ndan gelen önemli bir sinyali anlatacağız. Temel olarak St. Louis Fed'in başkanı James Bullard'ın bir açıklaması var. Bunu alacağız ve ondan sonra da size videonun ilerleyen dakikalarında çok ayrıntılı bir teknik sunum yapacağız. Bu teknik sunumda nelere bakmayacağız ki? Dolar endeksine bakacağız. Doların değerini etkileyen önemli etkenlerden birisi. Daha sonra dönüp Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinin grafiğine bakacağız. Ve dönüp nihai olarak dolar TL grafiğini açacağız. Grafiğin üstünde bu geri çekilmenin nerelere kadar gidebileceğini, bu noktada strateji olarak neler yapılması gerektiğini detaylı konuşacağız. Ve tabii ki dolar TL'den sonra altın sahiplerini de unutmayacağız. Bu sefer ons altın grafiğine bakacağız ve arkasından da gram altınla devam edip analizimizi, teknik analizimizi nihayete erdireceğiz. Şimdi ilk önce bu St. Louis Fed Başkanı James Bullard önümüzdeki günlerde diyoruz ki fiyatlamayı etkileyecek neler söylemiş? Gerçekten çok önemli beyanatı var. Her ne kadar dolar TL şu an ülkemizde geriliyor gibi gözükse de önümüzdeki dönemler için James Bullard'ın açıklamalarını kulağımıza küpe yapmamız lazım. Ne demiş peki arkadaşlar? Fed'in aylık 120 milyar dolarlık varlık alım programını bu sonbaharda azaltmaya başlaması gerektiğini söylüyor. Biliyorsunuz kriz nedeniyle zaten bir 4 trilyon dolarlık para basılmıştı ve Amerikan Merkez Bankası firmaları her ay 120 milyar dolarlık alımlarla destekliyor. Yani firmalardan tahvili borç kağıdını alıyor, onlara nakit desteği veriyor. İşte Bullard bu desteğin bitirilmesi ve ortadaki paranın da geri çekilmesine ilişkin ilk adımın sonbaharda atılması gerektiğini söylüyor. Ve diyor ki programın 2022'nin ilk aylarında da tamamen bitirilmesi lazım. Bakın arkadaşlar, bu açıklamanın önemi şu. Dolar TL'deki düşüşün ne zaman biteceğini ve ne zaman yukarıya doğru sert bir hareketin gelişeceğinin sinyalidir James Bullard'ın yaptığı bu açıklama. Ve ayrıca şunu söylüyor, diyor ki bu sene %7 oranında bir büyüme bekliyor. Büyümenin bir süre trendin üzerinde olacağını da altını çiziyor. Ayrıca istihdam piyasasının da gelecek yaza kadar tamamen toparlanabileceğini öngördü. St. Louis Başkanı'nın söyledikleri gerçekten önemli. Eğer diğer Fed üyeleri de nokta analizler diyoruz biz bunlara işte. Her Fed üyesini bir nokta olarak görüyoruz. St. Louis Başkanı gibi düşünürse arkadaşlar sonbaharda dediğimiz o hareket dolar TL'de yukarı doğru gelişebilir. Şimdi ayrıntılı bir teknik sunum hazırladık sizlere. Tek tek işte o bahsettiğimiz teknik detayları beraberce inceleyelim.
Değerli arkadaşlarım, dolar nereye gidecek diye soruyorsak ilk önce bakmamız gereken dolar endeksi grafiğidir. Nedir dolar endeksi dediğimizde? Amerikan dolarının euro, yen, frank, sterlin, Kanada doları ve İsveç kronu karşısındaki değerini gösteren bir sepet. Şimdi eğer dolar endeksi yukarıya doğru gidiyorsa dolar değer kazanıyor demektir. Dolar endeksi aşağıya doğru gidiyorsa da dolar küresel manada değer kaybediyor demektir. Bakın, yatay eksende tarih var. 2021'in 6. ayında dolar endeksi 90'ın da altına düşmüş. Ondan sonra bir yukarı çıkmaya başlamış, 93'ün üstüne çıkmış. 93'ten sonra bir gerileme var. Gördüğünüz gibi iki tane kırmızı yatay çizgi var. En alttaki 91.80, en üstteki de 92.37 seviyelerini gösteriyor. Şimdi bu 93'ten en alttaki kırmızı çizgi yani 91.80'e gerilemesinde iki tane gerekçemiz vardı. Birincisi neydi? Amerikan Merkez Bankası çıktı. Faiz artırımına daha var dedi. Bu ne oldu? Doların değer kazanmasını engelledi ki bizde de gerilemede önemli bir rolü oynadı. İkinci etken de geçen hafta arkadaşlar Amerika'nın dış ticaret verisi geldi. 88 milyar dolar bekliyorlardı açığı Haziran'da. 91.2 milyar dolar oldu ama bakın son hareket ilginç. Ne yapmış? En alttaki yatay çizgi 91.80'e çarpmış ve yukarı doğru bir hareket geliştiriyor. İşte o en üstteki kırmızı yatay çizgide 92.37, eğer orayı geçerse dolar bizde de değerlenebilir. Dolar endeksinin işte bu yüzden yaptığı hareket önemli. Dolar endeksini anlattıysak Amerikan 10 yıllığa da bir bakalım arkadaşlar. Karşınızda gördüğünüz grafik Amerikan 10 yıllık tahvil faizinin grafiği. Gördüğünüz gibi yatay eksen yine zamanımız. 4. 5. ayda 2021'in nereleri görmüş? 1.7'yi görmüş ve ondan sonra özellikle 5. aydan sonra arkadaşlar 1.7'den bir düşmeye başlıyor. 1.3'e kadar düşüyor. Dikkat ederseniz sol üst köşeden sağ alt köşeye de kırmızı bir eğik çizgi çizdik ki buna biz alçalan trend diyoruz. Bu alçalan trendin altında kaldığı sürece Amerikan 10 yıllık tahvil faizi düşmeye devam edecek dedik. Peki ne demektir bu? Amerikan tahvil faizinin değer kaybetmesi, düşmesi demek doların da güçsüzleşmesi demek arkadaşlar. Ama burada nereye kadar düşmüş? 180 derecelik bir yatay çizgimiz var. Bakın o da 1.2 seviyesini gösteriyor. 1.2'nin altına inmemiş. O zaman şunu söyleyebiliriz. 1.2'nin altına inmeyecek bir Amerikan 10 yıllığı görürsek bu doların da aşağıya düşüşünün bir önünde bariyer oluşturacaktır o 1.2 seviyesi. Ama yukarı bir hareket içinde o eğik çizginin yani 1.3'ün yukarıya doğru geçilmesi gerekiyor.
Değerli arkadaşlarım, bu gördüğünüz grafikte bizim meşhur dolar TL'nin grafiği. Bundan önce anlattığımız dolar endeksi ve Amerikan 10 yıllık tahvil faizinin grafikleri vardı. Bunların üstünde bir takım eğik çizgiler çizdik, yatay çizgiler çizdik. Yani alçalan trendleri ve destekleri, dirençleri gösterdik. Şimdi bu alçalan trendlerin ve desteklerin, dirençlerin çizilmesinin önemi şu. Bu çizgiler fiyat tarafından kırıldığı zaman dönüp bunun etkisini şu an karşınızda gördüğünüz dolar TL'de görüyorsunuz. Dolayısıyla orada bir trend kırıldığında ya da bir destekten dönüş olduğunda bunun karşılığı burada kendisini gösteriyor ve dolar endeksiyle Amerikan 10 yıllıktan hareket ederek ya da bunlardan da birazcık yardım alarak burada iş yapabiliyor insanlar. Şimdi ben şunu söyleyeyim, teknik olarak dolar TL'ye baktığımızda neyi görüyoruz dediğimizde sonuç olarak olay şu. Bakın, sol yukarıdan sağ aşağıya doğru yine grafiğin sağ köşesinde bir eğik çizgimiz var. Buna biz alçalan trend diyoruz. Dolar TL bunun altında kaldığı sürece düşmeye devam edecektir. Teknik sonuç bu. Ve hatırlayın, önceki videolarımda ben 8.50 seviyesinin önemli bir seviye olduğunu söylemiştim. 8.50'nin altına kaydığı zaman dolar TL'nin nerelere ineceğine dair 4 tane noktayı işaret etmiştim. Bakın o işaret ettiğim 4 noktayı şu an grafik üstünde de size gösteriyorum. Nedir? 8.38, 8.25, 8.10 ve 8. Bunlar potansiyel olarak dolar TL'nin gerileme alanları. Ama illa oraya düşecek diye bir kaide yok. Neden? Çünkü hareket netice itibariyle dolar endeksine, 10 yıllığa ve onlar da hem Amerikan ekonomisinden hem de Türkiye ekonomisinden ve siyasetinden gelen verilere bağlı. Şimdi burada ne yapılabilir dediğimizde olay şu arkadaşlar. Eğer bizim önceki videolarımızdaki teknik yorumu dinleyen bir arkadaşımız 8.50'den bunu vermişse ne yapabilir? Yatırım uzmanı ile gider, konuşur. Nihai kararları, çünkü ben hep öyle söylüyorum. Yatırım uzmanlarınızla alın arkadaşlar. Onlara danışarak gidin ve kademeli bir şekilde bu gördüğünüz noktalarda alım yapılabilir arkadaşlar. 8.38, 8.25, 8.10 ve 8. Yani bir 100 lira varsa eğer 25 lira, 25 lira, 25 lira, 25 lira şeklinde 4 parçaya bölünebilir. Yukarı gitmesi için dolar endeksinin yine şartımız ne? 8.50'nin üstüne atması lazım. Yani o eğik çizginin yukarısına doğru geçmesi lazım ki biz dolar TL'de bir yükselme hareketinden bahsedelim.
Değerli arkadaşlarım, dolara değindikten sonra kısaca bir de ons altına bakalım. Ons altın gördüğünüz gibi sol alttan sağ yukarıya böyle kısa vadeli bir yükselen trend çizdik. Gördüğünüz gibi onun üstünde kaldığı sürece yükselmeye devam edecek demek bu. Yani burada bizim dikkat edeceğimiz seviye 1800 dolar. 1800 doların üstünde kaldığı sürece ons altında problem yok. Yükselme potansiyelini devam ettirecek. Ama nereye çarpmış dönmüş arkadaşlar? Bakın 1829 dolarda gösterdiğimiz bir kırmızı yatay çizgi var. Buraya 7. ayın içinde de çarptı. Geçtiğimiz günlerde de çarptı. 1830 dolardan döndü. Dolayısıyla 1800'ün üstünde kaldığı sürece sorun yok. Ama bunun 1857 ve 1900'e doğru bir hareket geliştirmesi için 1830'u kırıp yukarı geçmesi lazım. Ons altının arkasında ne var? Amerikan Merkez Bankası'nın faizleri artırmaması, bu varlık alım programına da daha geçmeyeceğine dair beklentiler altını güçlü kılıyor. Ama altın yatırımcısına en önemli uyarım şu: Amerikan Merkez Bankası bu varlık alımını azaltmaya başladığında ve faizi artırmaya dair sinyaller çıktığı anda arkadaşlar ons altında aşağı doğru sert hareketler görürsünüz. Aman dikkat, Amerikan Merkez Bankası'nı çok yakından dikkatle takip edin. Ons altına baktık. Eğer gram altına bakmazsak arkadaşlar bize kızar. Gram altındaki mevzu da belli. Gördüğünüz gibi 6. ayda 525'e ulaştı. Ondan sonra 500'e kadar geriledi. Sol yukarıdan sağ aşağı bir alçalan trendimiz var. Bunun altında kaldığı sürece düşüş hareketi devam edecek diyoruz. Çıkış için ne yapılması lazım? 500'ün yukarıya doğru geçilmesi lazım. Ama tabii bildiğiniz gibi bu dolarla çok yakından paralel gidiyor. Bizdeki dolar TL ile beraber. Burada 490 önemli bir destek. 490'ın üstünde kaldığı sürece 500'ü de geçerse bir yükseliş başlar diyoruz ama doların da değerlenmesi lazım. O da kısa vadede birazcık zor gibi. Bizde de biliyorsunuz 8.50'yi yukarıya geçecek ki dolar TL. Bu da açıkçası böyle bir 500'ün üstüne atsın. Ama hani daha da düşer mi sorusu aklımıza geldiği zaman diyoruz ki 490'da şu an için tutunmuş. Ama dolar arkadaşlar 8.38'i aşağı doğru kırarsa bu sefer burada 480-475 karşımıza gelebilir. Yani dolar TL ile paralel bir hareket göreceğiz burada. Aşağı doğru geri çekilmelerde gördüğünüz gibi 482, 475, 465 var. Bu da dolar TL hesabı yaptığımda 8.25, 8.18 gibi hani direkt birebir örtüşüyor diyemem ama aşağı yukarı onlara karşılık geliyor.
Teknik sunumu gördünüz arkadaşlar. Dolar TL açısından baktığımızda biliyorsunuz Ağustos'ta bir de IMF parası gelecek. Bu IMF parasının yaratacağı bir coşku da olacak. O yüzden 8.50'nin altındaki hareket bir müddet daha buna bağlı olarak devam edebilir. Ama yine bakın ısıtıp ısıtıp aynı noktaya geliyoruz arkadaşlar. Taşıma suyla değirmen dönmez. Bir Türk ekonomisinde eğer lirayı değerli kılmak istiyorsak burada girişlerin böyle Çin'den gelen swap'la, turizmden gelen anlık paralarla, IMF'den gelen paralarla ya da borç paralarla, Eurobond ihracatlarıyla anlık olarak kura basarak olmaz bu işler arkadaşlar. Nasıl olur? Kalıcı girişler, yani ihracat gelirlerinizi artırarak yüksek teknoloji içeren malları satarsınız. Yoğun bir rezervinizde para tutmaya başlarsınız. Bu şekilde olur. Dolayısıyla 2 yıldır, 3 yıldır hep aynı şey oluyor arkadaşlar. Yazın bir fiyat düşüyor ya da belli dönemlerde dolar TL düşüyor. Orada kalıyor. Ondan sonra hayalet gibi, öcü gibi tekrardan bö deyip yukarıya doğru fırlıyor. Bakın böyle kaotik bir ortam var, karışık bir ortam var. Bu noktada benim size bir duyurum var arkadaşlar. Özellikle patron arkadaşlar, bir yerde çalışan arkadaşlar Ağustos döneminde kendinize bir yatırım yapın. Başı olan her şeyin bir sonu var. Bakın burada girdi maliyetleri almış başını gitmiş. Türkiye'de bir girişimci olmak artık oldukça zorlaşıyor. Daha da zorlaşacak 2023'e kadar. Bu noktada elinizdeki değerleri korumak için bir şekilde finansal okur yazarlığı da geçtim. Bu teknik analizlerde gösterdiğimiz trend çizgilerinin çizilmesi, destekler, dirençler, bunun da ötesinde bilanço analizleri, bunun da ötesinde ekonominin ne yöne gittiğini bilmeniz lazım. Makroekonomik analizi bir iktisatçı gibi yapmanız lazım. Ve inanın bunlar çok kolay. Bizim www.borsaeğitimi.com diye bir adresimiz var. O siteye girin. Orada işte teknik analiz, makroekonomik analiz ve en önemlisi şirketlerin analizi, bilanço analizi gösteriyoruz. Eğer bunları öğrenmek isterseniz eğitim programımıza bakın. Girişimci arkadaşlar, çalışan arkadaşlar, bir masanız var, Allah daim etsin. Bir şirketiniz var, Allah daim etsin. Ama bir gün bittiğinde elinizde bir bileziğin, kolunuzda bir bileziğin takılı olması lazım. Ne derdi eskiler? Hep bir diploma al, bir şekilde bir bilezik yap, koluna tak derlerdi. Aynı şekilde kendinize bir yatırım yapın arkadaşlar. Bir B planı olarak bizim eğitimimizi inceleyin. Eğer iş biterse, genç bir arkadaş gelir sizi o koltuktan kaldırırlarsa bir B planıyla hayatta böyle dımdızlak kalmazsınız. Ve bugüne kadar edindiğiniz varlıkları koruma açısından da sizin artık finansal bir eğitim almanız şart. Borsaeğitimi.com'a bir bakın. Ağustos kayıtlarımız başladı. Bize yazın arkadaşlar, kafanıza yatarsa kendinize güzel bir yatırım yapmış olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.